Sabri amca selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyi misin?
Biraz iyi.
Hasta mısın yoksa?
Caminin ayakkabıyla düştüm.
Allah şifalar versin.
Büyük camide, sağ ol.
Kaç doğumlusun? Kaç yaşındasın?
80 falan var.
Varsın. 44 doğumluyum dedin değil mi az önce? Allah hayırlı ömürler nasip eylesin.
Tamam.
Mesleğin neydi senin gençliğinde?
Çiftçilik, fındık, mesir, bunu yapar.
Deme. Teyzem vefat edeli kaç yıl oldu?
5 sene geçti.
5 sene oldu. İsmi neydi onun?
Ayşe.
Ayşe teyze. Zaman zaman bana diyorsun Ayşe teyzene okur musun diyorsun. Okuyoruz her zaman.
Sağ ol. Allah.
Allah rahmetiyle muamele eylesin ona. Evlatlar kaç tane var?
3 oğlan var.
Ne iş yaparlar? Meslekleri nedir?
Büyüğü Almanya'da. Birisi emekli oldu ortanı. Ufağı da şeyde, Tepbanka'da güvenlikçi.
Burada değil mi?
He.
Tek mi yaşıyorsun evde?
Evet.
Hayat zor geçiyor tabii ki.
İple çekeyim, iple.
Ömrümü iple çekiyorsun.
İp ömrü, hayat günleri iple çekeyim.
Değil mi? Sabri amca nereden emekli oldun sen?
Çimento'da.
Kaç yıl görev yaptın?
23.
23 yıl vazife yaptım diyorsun.
İki de askerlik ödedik, 25.
Askerlikte 25 yıl oldu değil mi toplam?
Ödedim yani.
Değil mi? Köyünüz nereydi Ünye'de?
Yiğitler.
Yiğitler. Burada Atatürk Mahallesi'nde oturuyordun değil mi?
Evet.
Sana hayırlı ömürler diliyorum.
Çok sağ olasın hocam, sana sağ ol. Allah razı olsun.